Ne yapıyorsun Kuzey?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Kuzey, <laughs> kendine zarar vermemelisin.
Arkadaşlar bakın.
Vay canına, burada ne varmış böyle? Sen mi yaptın bunu?
Şey.
Ne?
Anne bu böyle mi?
Evet Jet, ama o oraya takılabilir mi acaba Kuzey? Pek sanmıyorum. Çünkü yer kalmamış orada.
Böyle mi?
Yani. Hmm, arkadaşlar o Kuzey'in yaptığı. Bir de benim yaptığıma bakar mısınız şimdi? Ya, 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 ya. Ya çok tatlı değil mi?
Hayır.
Kıskanma beni Kuzey. Hmm. Tabii Kuzey'inkinin yanında minik kaldı. Ama çok güzel. Ben çok beğendim bunu. Senin önünü kestim Kuzey. Bana para vermelisin yoksa önünden çıkmam diyecektim ki sen beni ezdin. Oh my god. Kuzey, halımız da yol gibi değil mi?
Evet ya.
Şöyle kenarlardan yürütebilirsin bence.
Anne şurası olmasın.
Hmm.
Bunlar olmasın. Bu olsun.
Peki sen nasıl istersen.
Bu da bu olmasın. Böyle. Sonra bunu buraya takarım.
<laughs> Kuzey önü nasıl oldu ya? Komik durdu. Ne arıyorsun? <laughs> Bulamadım.
Bunu.
<laughs> Hadi bak şimdi jeti takabilirsin belki de. Hayır, bana gelme. <laughs> Efendim.
Anne. Bunu,
E Kuzey dibime girdin.
bunu buraya takar mısın? Böyle mi?
Bakalım oldu mu? <laughs> Niye sallanıyor?
Hı.
Dın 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 dın.
P.
Arabayı düşürdün.
P P P P.
Kuzey.
Aa, ben tutuyorum tamam.
Evet oldu galiba. Yes.
Lan!
Ben...
Şimdi senin kulenine ara arabanı getiriyorum.
Evet. Kamyon o kamyon, lütfen minik bir kamyon. <laughs> Hı, böyle mi oynuyoruz?
Al.
Arkadaşım düşürmesene benim kulelerimi ya. Aa Kuzey, bunları böyle düşürmece yapabiliriz. Ne dersin?
İlk önce ben.
Tabii ki de önce sen. O. <laughs> Kuzey araban da düştü.
İşte araba. İnşallah sen düşmezsin.
İnşallah. Teşekkür ederim iyi düşündüğün için.
Sen... Ben düşersin. Düşersin ama.
Hadi bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor. Yapabilecek miyim?
Bence düşersin.
Yapabilecek miyim acaba? Bir, iki.
Ben, benim devirme de.
<laughs> Yes. Biraz yamuk gitti ama yine de düşürdüm. Ve ben düşmedim. Dın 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 dın. <laughs> Ya sen hilecisin. Neden düşürüyorsun anneyi? Arkadaşlar görüyor musunuz? Arabamı bozuyor. Hileci Kuzey, hileci Kuzey. <laughs> Bakışıyor.
Yolunu bozdum.
Aa, bana çarpıyor arkadaşlar ya. Ama benim arabam pek düz gitmiyor.
Benim ablam dümdüz gidiyor bak.
<laughs> Düştü.
Ama düştü yapmış.
Hep de düşüyor, yere yapışıyor ya.
Aha. Tekerleği
Eyvah, tekerleği de gitti. O zaman dıt dıt dıt.
Hay hay hay.